Osman hocam.
Mehmet hocam.
Eline sağlık.
Ya Mehmet hocam, nereye getirdin bizi ya?
Hocam bak, 100 yıldır kullanılmamış patikadan çıkıyorsun.
Yapma. Yapma hocam ya. Böyle de olmaz ki ya.
Hocam, Termopil geçidindeki keçi çobanının yolunu bulmak kolay mı? Yani. <laughs> Ah. Teşekkür hocam, eline sağlık.
Oh, teşekkürler. Oh, tamam. Şuradan gelebiliyorsa.
Gel Rami hocam, gel.
Buyur hocam.
<laughs> Ya
Hocam düzgün yoldan ergen gider. Herkes gider ya.
Bu Mehmet Bağ bizi nerelere getiriyor böyle dostum ya. <laughs> Abi bizi duman etti ya.
Bir daha göremezsin abi.
Ayağın toprağa değmiyor hocam.
Evet.
Hocam dur. Bir saniye. Süper aldım. Harika oldu. Tamam hocam, buraya gel, buradan çek artık.